Kameranın, vay canına, o kadar karanlıktı ki sanırım yüzüm gözükmedi ama belki benim ekranımdan gözükmemiştir. Bilmiyorum. O şanslı bir kişi kim? İnatla ön kamerayı açmaya çalışan YouTube sayesinde belki yüzümü görmüş oldum. Ya da çenemi mi? Gıdığımı belki. Ah. Evet. Dedelerimiz de lağımcıydı galiba. Vay, yine geldi Cenobet. Şu dörtte birlik yerden çıkan harfiyat ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama şu gördüğünüz tuğla ve taşlar ve buradaki toprak yığını altmış sekiz T L olmuş bir hemen. Mecbur aldım. Neyini aldın lan? Mezar mı kazıyorsun? Evet. Ereksiyon olmuş penisimle. Sen, senin anlayacağın dilden söyleyeyim. Lanet olsun ya. Şu hale bak. Ah, internet artık full çekiyor. Çünkü pencerenin camını açtım. Pencereyi mi açtım gerçi? O kadar interneti kesen sadece cammış ara, modemle benim aramdaki. Şimdi şu an bahçede internet bildiğim full çekiyor yani. Ah, ah, yatmadan önce saçmalayayım dedim yani. Bilgisayarı bahçeye değil de tam şuraya uzanıp şöyle de şu kalan malzemeyi üzerime yığsam fena olmaz mı? Yalnız telefon var ya, hiç anlamıyor ha. Telefon şuradaki gömünün boyutunu iki boyutlu olarak yansıttığı için sıfır yani, ama bir önceki videoyu izlediyseniz buralar bomboştu ve şu an gördüğünüz gibi yığıntı dolu yani. Neyse, öyle bir iyi geceler şeyi mi? Lağımcı Behçet. Şu an kendimi Stronghold oynuyor gibi hissettim. Buradan adamların şeyinin, keep'inin, kulesinin mi? Kulesinin altından lağımcılar olarak girip Adamların kalenin buna koyacağımı şey yaptım yani, hayal ettim ama fazla da konuşamıyorum çünkü şurada bir yerlerde insanlar uyuyor ya da beni izliyorlar. Ara sıra öksüren pıksıran insanların şeylerini duyuyorum. Seslerini duyuyorum tabii. Beni sallamayınca duymadım zannediyorlar. Almanya için oldukça ilginç bir kişilik olarak kalıyorum. Kendi hayatları derli toplu olduğu için benim gibi sürekli tırmalayan birini görünce ne yapıyor denişik diyorlar. Gerçi Türkiye'deyken de hep öyleydi. Aha buradan buradan bir tık anlaşılıyor lan. Ama YouTube'da maalesef enhancements var mı? Şurada neler var? Flash aç diyor. Hmm, renk yap diyor. Bu kadar mı YouTube? Allah belanı versin. Trilyon dolarlık firma. Gerçi trilyon olmuş mudur? Milyar değil mi? Milyar dolarlık firmanın yaptığı aplikasyonda ekranımın şeyini açamıyorum öyle mi? Neyse. Böyle işte bu kadar. Sanırım bahçeden bahçeden internetin olayını da çözmüş olduk en azından. Şu köşeyi de çözersek sanırım orada daha değişik aktivasyon, aktivasyon denen aktivitelere girişeceğiz. Ama onun öncesinde tabii ki o tente var. O tenteyi nasıl takacağım yerine bilmiyorum. Neyse. Zaten iki kişi kaldık. O iki kişi her kimse. Hepinizi öpüyorum, kokluyorum. Lağımcı deyince herhalde millet bok görmek istedi ama benim sadece bok gibi <laughs> şeyim, moodum ne? Havam. Bir şeyler yazıyorsunuz mu? YouTube göstermediği için gene gerizekalı olduğumdan. Ayağını falan koy da mukayese edelim. Ha. Mantıklı mı? Şöyle oluğun içine giriyorum şu an. Ve dizim altında kalıyor yani. Nasıl göstersem lan? Yok da gözükmüyor ki. Hiçbir şey gözükmüyor ama bayağı çukurun içine girdim yani şu an. <laughs> Şu şu kalas tam şeye çüke geliyor yani. Mezarım olabilir ya. Yani şu kazdığım çukur ya mezarım olacak ya da şahlanışım olacak. Yani ya Behçet küllerinden yeniden doğacak.
Hangi hamal oğlum? Burada hamalın saati elli lira değil. Burada hamal kiralamaya kalksam adamların saatine vereceğim para zaten, bir de üzerine domalayayım adamlara. Tam olsun yani. Öyle maalesef Türkiye kadar kolay dönmüyor burada bu işler. Alman olduklarından. Öyle işte, neyse, kapatıyorum canlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Bodrum'da esir tuttuğun Afganlara. Bodrum'da umpalumpalar var hacı. Onlara sadece çikolata falan yaptırabiliyorum. Bir de böyle bütün olarak malafata sakso çekebiliyorlar. Kılıç yutar gibi alabiliyorlar. Gerçi o benimkinin ufak olduğu için olabilir galiba. Emin değilim. Araştırmam lazım. Haydi hepinize iyi geceler, iyi haftalar. Olabildiği kadar artık ne kadar iyi oluyorsa. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum. Eyvallah.